Düzce İl Özel İdaresi ekipleri on sekiz Ocak'tan itibaren etkili olan kar yağışı sonrasında iki yüz yetmiş sekiz köy ve iki yüz doksan bağlısında bulunan köy yollarında yoğun bir çalışma gerçekleştirdi. İl Özel İdaresi altmış dokuz iş makinesi, yüz yetmiş iki personel, on üç greyder, bir dozer, altı lastikli yükleyici, iki tamir aracı, on beş kanal kazıcı, on dokuz kar bıçaklı kamyon, iki kar bıçaklı tuzlama makinesi, bir kar püskürtme aracı ve on servis aracı ile karla mücadele çalışmalarına devam etti. Ayrıca yoğun yağışın yaşandığı dört günlük zaman diliminde Düzce Akçakoca arasında bulunan karayolunda, Akçakoca Melenağzı arasında bulunan karayolunda, Akçakoca Alaplı arasında bulunan karayolunda, Düzce Yığılca arasında bulunan karayolunda, Kaynaşlı Gümüşova arasında bulunan otoyol ve karayollarında çalıştırılmak üzere on adet iş makinesi görevlendirilerek karayolları ekiplerine destek veren İl Özel İdaresi ekipleri toplamda on bin beş yüz on beş kilometre yolda karla mücadele çalışması gerçekleştirdi. yüz altmış bin litre akaryakıt ve buzlanma önleyici olarak da iki yüz elli bin kilo göl tuzu kullanımı yapıldı. Düzce Valisi Cevdet Atay da köy bölgelerinde yol genişletme çalışmalarına devam eden İl Özel İdaresi ekiplerini ziyaret ederek ekiplere teşekkürlerini iletti.